Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin değerli öğrencileri merhaba. LGS Türkçe hazırlığınıza küçük bir destekle geldik. Bugün sözcükte anlam konusuna daha yakından bakacağız. Elimizdeki kaynaklarla özellikle şu nitel, nicel ve somut soyut anlamları bir netleştirelim diyoruz.
Merhabalar. Evet, bu kavramlar sıkça karıştırılabiliyor ama aslında mantığı çok basit. Hem dilimizin zenginliğini görmek hem de LGS'deki o anlama dayalı soruları daha rahat çözmek için çok önemli. Hazırsanız başlayalım.
Harika. O zaman ilk olarak nitel ve nicel anlam. Kaynaklarımız diyor ki nitel anlam varlıkların sayılamayan, ölçülemeyen özellikleri hani nasıl sorusuna cevap veriyor.
Hı hı.
İşte yetenekli futbolcu denmiş, çürük elmalar, lacivert takım elbise bunlar hep bir özellik, bir kalite belirtiyor sanki.
Aynen öyle. Nasıl olduğunu anlatıyor. Yani bir sayıyla ifade edemediğimiz özellikler. Nicel anlam ise tam tersi. Orada işin içine sayılar, ölçüler giriyor. Ne kadar sorusunun cevabı.
Anladım.
Kaynaklardaki örnekler de güzel. Çok çalışmak, az kazanmak, geniş salon, dar odalar, yüksek ateş. Gördüğün gibi hep bir miktar, bir ölçü var.
Tamam. Bu ayrım netleşti gibi. Nitel nasıl, nicel ne kadar? Peki diğer ikiliye geçelim. Somut ve soyut anlam. Somut anlam, sanırım bu daha kolay. Hani beş duyu organımızda algıladıklarımız. İşte gözle gördüğümüz ağaç, elma, kulakla duyduğumuz ses, şırıltı, burunla koku, deriyle sıcak, yumuşak, dille ekşi, tatlı.
Evet. Çok doğru. Beş duyudan en az biriyle algılayabiliyorsak o sözcük o cümlede somut anlamlıdır. Kaynaktaki ağacın dallarında kırmızı elmalar vardı cümlesi mesela gayet somut. Elmayı görüyoruz.
Veya içi kokusu etrafa yayıldı. Koku da burunla algılanıyor.
Kesinlikle. Soyut anlam ise bu beş duyunun radarından kaçanlar. Yani göremediğimiz, duyamadığımız, dokunamadığımız ama varlığını bildiğimiz, hissettiğimiz kavramlar.
Mesela neler olabilir? Kaynaklarda fikir, hayal, zaman, melek, duygu, heyecan gibi örnekler var.
Evet, cesaret, rüya, özlem, şüphe, bunların hepsi soyut. Varlığını biliyoruz, inanıyoruz ama duyularımızla algılayamıyoruz.
Tamam, tanımlar güzel ama şimdi asıl kafa karıştırıcı olabilecek yere geliyoruz sanırım. Bir kelime farklı cümlelerde hem nitel hem nicel ya da hem somut hem soyut olabilir mi? Kaynaklarda böyle örnekler dikkatimi çekti.
İşte en önemli nokta burası. Kesinlikle olabilir.
Kelimeler bukalemun gibidir, girdikleri cümleye göre anlamları değişebilir. Asıl dikkat etmeniz gereken şey, kelimenin tek başına anlamı değil, cümle içindeki kullanımı, yani bağlamı. LGS'de de genellikle bu test edilir zaten.
Yani ezber yetmiyor, cümlenin tamamına bakmak lazım.
Aynen öyle. Şu örneklere bakalım mesela. Şehrin geniş sokakları dediğimizde sokağın genişliği ölçülebilir bir şey değil mi? Metreyle ölçersin. Bu nicel.
Evet, mantıklı.
Ama geniş bir insandı dersek, burada insanın enini boyunu ölçmüyoruz. Hoşgörülü, rahat anlamında kullanıyoruz. Bu da nitel bir özellik oluyor.
Aa, evet, çok net fark.
Ya da dar bir pantolon derken yine ölçülebilir bir darlık var, nicel. Ama dar düşünceler dediğimizde bu düşünce yapısının sığlığını, kısıtlılığını anlatıyor. Yani nitel bir durum.
Peki somut soyut için de benzer bir durum var mı?
Olmaz mı? Mesela misafirlere tatlı ikram ettik. Buradaki tatlı bildiğimiz dille algılanan somut bir tat.
Tamam.
Ama tatlı bir çocuk derken, çocuğu yalamıyoruz herhalde. Burada tatlı kelimesi sevimli, hoş anlamında. Yani soyut bir özellik olarak kullanılmış.
Çok güzel örnekler bunlar. Bir de yol kelimesi vardı sanırım kaynaklarda.
Evet, o da çok tipik. Bu yol bizi antik kente götürür dediğimizde bildiğimiz, üzerinde yürüdüğümüz, gördüğümüz somut bir yoldan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama başarıya ulaşmak için farklı bir yol denedi dersek, buradaki yol artık somut bir güzergah değil, bir yöntem, bir metod anlamında, yani soyut.
Anladım. Demek ki bir kelimeyi görür görmez bu kesin somuttur veya bu kesin niteldir demek yerine cümlenin bütününü okuyup orada ne anlamda kullanıldığına karar vermek gerekiyor.
Tam olarak bu. İşte bağlamın gücü dediğimiz şey bu. Kelimenin anlamını belirleyen şey, içinde yüzdüğü cümledir.
O zaman toparlayacak olursak nitel anlam nasıl, nicel anlam ne kadar sorusuna cevap veriyor. Somut anlam beş duyuyla, soyut anlam ise duyularla algılanamayan kavramlarla ilgili. Ama en kritiği bir kelimenin bu anlamlardan hangisini taşıdığı, kullanıldığı cümleye göre değişiyor.
Kesinlikle. Öğrencilere küçük bir egzersiz önerisi de yapalım o zaman. Günlük konuşmalarınıza, okuduğunuz kitaplara, hatta dinlediğiniz şarkılara bu gözle bakın. Mesela sık kullandığınız sıcak kelimesi. Hava çok sıcak dediğinizde somut ama sıcak bir karşılama dediğinizde soyut oluyor, değil mi? Veya ağır kelimesi. Ağır bir çanta nicel olabilir ama ağır sözler niteldir.
Harika bir öneri. Bu farkındalık kelimelerin anlam derinliğini kavramayı ve yorumlama becerisini geliştirmeyi sağlar.
Aynen öyle.
Bu türden küçük farkındalık egzersizleri dil becerilerini inanılmaz geliştirir.
Nevzat Çam Kurs Merkezi olarak bu keyifli ve öğretici sohbet için teşekkür ederiz. 2025 LGS yolculuğunuzda hepinize yürekten başarılar diliyoruz. Unutmayın, bağlam her şeydir.